Kazanmaya. Her zaman kazanmaya.
O yaptı değil mi?
Benim hatam. Rakibimi tanımıyormuş gibi erken sevindim.
Anlamalıydım. Dün akşam gözlerinin içi gülerek beni tebrik ettiğinde anlamalıydım.
Gülfem'in gücü ihaleyi tekrar yaptırmaya yettiyse kazanmaya da yetecektir Gülru.
Hayır. Yetmeyecek. Çok çalışacağız. Daha çok çalışacağız. Alnımızın akıyla bir kere kazandığımız bu savaşı tekrar kazanacağız.
Gülfem'in yanından geliyorsun ama Gülfem'i hiç tanıyamamışsın Gülru. Gülfem savaşı cephede değil, masada kazanıyor. Hala anlamadın mı?
Haklısınız. Onun yanından geliyorum. Ama gerçek Gülfem Sipahi'yi ben de daha yeni tanımaya başlıyorum.
Uf, bekle ya. Alo? Aa evet, dinliyorum. Kanda bulunan etken madde ne demiştiniz? Bitkisel olanı anladım. Kasılmaları o tetiklemiş. Ve içmemesi gereken bir şey içmiş demek ki. Peki diğer bahsettiğiniz ne anlama geliyor? Antidepresan. Ah, anladım, anladım. Bakın şimdi beni iyi dinleyin. Duygu Hanım çok özel bir aile dostumun kızıdır. Ve bu çok hassas bir konu. Şimdi ben size yapacağınızı söyleyeceğim.
Günaydın Gülfem Hanım. Mesude henüz mutfağa inmemişti. Ben kendi ellerimle kahvaltınızı hazırladım. Yatağa koyayım mı?
Afiyet olsun.
Ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
Ben anlatacaktım size bebek meselesini.
Allah'ın cezası, bir de anlatacak mıydın bana? Sen nasıl bir cezasın benim için? Nasıl bir cezasın? Çocukluğumdan beri nasıl bir cezasın benim için?
Ama Gülfem Hanım, sizin için en doğrusu buydu. Siz istediniz bunu. Bebekten kurtulmak istediniz.
Ben mi istedim bunu? Bunu mu istedim? Ruh hastası mısın sen ya? Ben ölüm mü istedim? Ben bunu nasıl istemiş olabilirim? Hem de benim evimde. O aptal koca karı ilaçlarını, o abuk sabuk, abuk sabuk otlarını benim kardeşimin ilaçlarıyla karıştırıyorsun. Üstüne bile gidip cinayet işliyorsun. Hangi cesaretle? Hangi cesaretle? Güya benden aldın cesaretle mi yapıyorsun bunu?
Bakın ben... Siz kurtulmak istediniz. Ben de sizi kurtardım. Bir işe yaramak istedim sizin için. Sizi mutlu etmek istedim ben.
Bana bak. Bana bak. Mutlu muyum ben? Mutlu bir yüz mü bu şu an? Mutlu muyum şu an ben?
Ben ne yaptıysam sizin için yaptım. Siz istediğiniz için yaptım.
Seni görmek midemi bulandırıyor. Ben seni görmek istemiyorum. Bu evde varlığını bile hissetmek istemiyorum. Çık dışarı!
Ne oluyor? Ne oluyor Halide?
Ben ne yaptıysam sizin için yaptım. Sizin için yaptım.
Ne yaptın Halide? Ne yaptın? Halide ne yaptın? Ne yaptın Halide? Halide ne yaptın? Gülfem ne oluyor? Halide'ye ne oldu Gülfem? Sen iyi misin? Abla iyi misin?
İyiyim. İyiyim ben. Cihan, sana bir şey söylemem gerek. Duygu.
Bak, eğer bebek benimse ben bakarım. Severim, oynarım, para veririm. Ama evlenemem abla. Ben Duygu'yla evlenemem. Asla, asla onu babasız bırakmam ben, söz veriyorum. Babası olurum ama evlenemem ben Duygu'yla. Ben Duygu'yu sevmiyorum ki. Ben Gülru'yu seviyorum lütfen. Lütfen beni Duygu'yla evlendirme.
Abla lütfen, <laughs> lütfen beni evlendirme Duygu'yla. Lütfen yalvarıyorum sana. Lütfen.
Cihan. Duygu bebeği düşürmüş.